Ölürsem mezar taşıma uykusuna doyamadan öldü diye yazın penguen.
Aman Cafer abi. Allah gücünden versin. Ben de dört saat önce uyudum. Ne yapacaksın? Geçim dünyası.
Öyle. Bizim taklak Sedat yine çarptı Yavuz Bey. Kaç gündür firarda. Bu sefer yakalarsa kesin gebertecek Sedat'ı katil namussuz.
O adamın da hayatı numara be Cafer abi. Hiç akıllanmıyor.
Sabri domuzu da Cenap Beylerin evde saklandığını anladı. Kapılarında sabah akşam. Kirayı ödeyemedi garipler.
Onlara da çok acıyorum be abi. Bu zamanda öyle şiirle resimle karın doyar mı?
Ne yapsınlar penguen? Okumuş yazmış adamlar ikisi de. Bizim gibi pilav satamazlar ya.
Şşt! Cafer!
Hı?
Koçum!
Hı?
Şşt!
Hı, buyurun.
Gel gel.
Sen buralarda mısın Sedat Bey?
Değilim cız. Sen de beni görmedin tamam mı Adem?
Merak etme. Benden laf çıkmaz.
Penguen bizden bizden. Merak etme Sedat Bey. Şşt, kolla etrafı bir gören olmasın penguen.
Tamam abi.
Dinle Cafer. Ekmeği götürdüğünde yengen sana bir torba verecek. Sepetin dibine atarsın. İlk fırsatta da bana getirirsin tamam mı?
Sen nerede olacaksın Sedat Bey?
Davut Usta'nın dükkanında.
Tamam da efendim şey var. E, katil beni durmadan sıkıştırıyor. Çok affedersin. E, o hırsızı görürsen haber ver dedi. E, mükafat olarak bana araba alacakmış.
Arabam alacakmış.
He, yerli bir araba.
Bana bak Cafer. Satmazsın beni değil mi?
Kalbimi kırma Sedat Bey. Biz öyle bir araba için komşumuzu satacak adam mıyız?
Cafer abi hayatta yapmaz öyle adilikler Sedat Bey.
Araba falan kolay Cafer. Şu belayı bir atlatırsam seni ihya ederim. Ha, dur bakayım. Al bakayım şunu.
Aşk olsun Sedat Bey. Biz para için mi yapıyoruz bu işleri? Ee, bu gece gel istersen.
Gece mi? Nereye?
Eve Sedat Bey. Yengeyi görmek istersen. Ben ayarlarım vaziyeti.
Sahiden yapar mısın bu kıyağı bana?
Ayıp ettin. Apartman bizden sorulur. Katil nasıl olsa fosur fosur uyuyacak sonunda. Sen Sabri domuzuna görünme yeter.
Siz malı indirin koçum. Ben de bir saat sonra oradayım.
Her lafa karışma kız sen de got got got. Bırak baban konuşsun.
Kız değil ablacığım, horoz. Sapına kadar erkek. Var mı biraderden bir haber? Hiç görmüş mü etrafta?
Ay yeter kız. Birader aşağı birader yukarı. İçime fenalık geldi.
Hariçten gazel okuma ablacığım. Konuşuyoruz. Gözünüzü dört açın koçum. Başına ödül koydum biraderin. Zaten bütün ekipler alarmda. Görüldüğü yerde ruhu kabz edilecek.
Hayavan batsın kız. Seni duyan da tantan konuşuyor sanacak ha.
Kes dedik ablacığım. Hasta etme vatandaşı.
Çok utanıyorum anne. Apartmana girip çıkarken kimsenin yüzüne bakamıyorum.
O nasıl söz kızım aa? İnsan babasından utanır mı? O adam bizim için hayatı pahasına çalıp çırpıyor.
Bu odur işte. İyi insan lafının üstüne telefon açar. Alo? Nerelerdesin sen Sedat? Ay meraktan öldürdün bizi. Katil ayı boğan gibi yolunu gözlüyor, haberin olsun. Eserini günde on kere kontrole yolluyor. Geldi mi kız, geldi mi? Hiç haber alıyor musunuz?
Sıkın dişinizi Serpil. Hasret bitiyor yakında. Ben her şeyi planladım. Bir haftaya kadar ikinizi de Londra'ya aldırıyorum. Gece uğrayacağım bir ara. Ayrıntıları o zaman anlatırım. Bugün vize için konsolosluğa gideceğim. Sen şimdi bana bir temiz gömlek, çamaşır falan hazırla. Cafer'e ver, o bana getirecek.
Ha.
Ne diyor anne?
Dur kızım, kafamı karıştırma. Tamam Sedat. Cafer gelince vereceğim gömleğini falan. Gece de çok dikkatli ol. Hayatını tehlikeye atma. Hadi, hadi öpüyoruz. Ah ah, utanacağına övün sen bu adamla, övün. Londra'daki evi de alacakmış yakında.
Aman anne, duy da inanma.
İyi günler.
Ay sen miydin Cafer amca?
Yavaş bas şu zile be adam. Zaten diken üstündeyiz biliyorsun.
Bilmez miyim Serpil Hanım? Buyurun. İnsanın içi acıyor vallahi. İnsanlığa sığar mı bu katilin yaptığı? Sevenleri birbirinden ayırıyor.
Akşama görüşürüz anne.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Sedat Bey'i gördüm bu sabah.
Ha, biliyorum, telefon etti az önce. Servisten sonra uğra da vereyim istediklerini.
Gecede gizlice apartmana alacağım onu.
Heh.
Katil fark ederse keser beni. Ateşle oynuyoruz vallahi.
Tamam tamam, bırak name yapmayı. Hadi. Al bakalım, ağzını da sıkı tut. Al, al.
Gerek yoktu Serpil Hanım. Biz bunları para için mi yapıyoruz?
Ya.
Sedat Bey'e canımız feda.
Ya, bilmez miyim?
Hı.
Kaçaktan haber var mı?
Sen nereden çıktın Cemil abi?
Yavaş biraz, yavaş. Ahıra mı giriyorsun?
Ben biliyorum kocanın nerede olduğunu.
Ne?
Anam, nereden biliyorsun?
Söyle bakalım, neredeymiş?
Metresinin evinde saklanıyor, metresinin.
Ayıp Cemil abi. Söyleme böyle şeyler.
Vardır onun birkaç metresi.
Ya.
Fırsattan istifade bir gün sarışının evinde kalır, bir gün esmerin, bir gün...
Yeter, yeter, içime fenalık geldi. Al şu adamı başımdan Cafer.
Gel Cemil abi gel. Gidelim biz. Kadıncağız zaten sıkıntıdan çuban çıkarıyor burada.
Yalan mı söylüyoruz?
Tamam, tamam, hadi. Öf.
Gelme Cemil abi. Yavuz Bey ters adam. Bir şey söyler kalbini kırar.
Bir şey söyleyemez. Beni hem sever hem sayar. Benim adım Cemil.
İyi günler, buyurun.
İyi günler.
Ay bunu niye getirdin yanında kız kapıcı?
Dikkat et laflarına ablacığım. Bu denmez. Ayıptır.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Konuşuruz sayın abim. Bir dakika müsaade et. Var mı biraderden bir haber koçum?
Sorma Yavuz Bey. Elimden son anda kaçtı.
Kaçtı mı? Nerede gördün? Buralarda mı?
Dur kız hemen katil gibi.
Yolda gördük Yavuz Bey. Tut dedim Adem'e. Hemen koştuk yakaladık kıskıvrak.
Ne diyorsun? Sonra?
Baktı pabuç pahalı, bana rüşvet teklif etti.
Rüşvet mi? Vay alçak.
Beni bırakırsan sıfır araba alırım sana dedi.
Atma sen de şimdi kız kapıcı.
Kes ablacığım. Konuşuyoruz. Sonra koçum.
Yaka paça getiriyordum ama bir yumruk attı mideme, iki büklüm oldum. Ölüyorum sandım. Fırsattan istifade kaçtı gitti.
Bak şerefsize.
Ben olsam kaçırmazdım. Benim adım Cemil. <laughs>
Ay güldürme insanı kız. Zaten bir sıkımlık canın var. <laughs>
Kes dedik ablacığım. Helal olsun koçum. Elinden geleni yapmışsın. Bir dahaki sefere yakala, arabam benden.
Araba ne demek Yavuz Bey? Ben sizin için canımı veririm.
Helal koçum. Sen ne diyordun sayın abim?
Sen bana al bir el arabası, anında yakalarım o hırsızı. Benim adım Cemil.
Bu yaz köye gidiyor Sedat abi. Amcam oradan bir kız bulacak. Helal süt emmiş.
Sana da bu yakışır koçum.
Köyde evleneceğiz. kırk gün kırk gece düğün yapacağız.
Allah mesut etsin. Bir çay daha koy bakayım.
Açık mı olsun koyu mu?
Deminki iyiydi.
Günaydın.
Günaydın Dilek.
Günaydın.
Ne oluyor burada tertip? Davut Usta'yı kızdıracaksın yine.
Ben çağırmadım Dilek. Kendisi geldi.
Aşk olsun küçük hanım. Biz yabancı mıyız yani?
Gidecek zaten birazdan.
Masayı da kirletmişsiniz.
Toplarım birazdan. Çay ister misin?
Ver bakalım. Al bak sana poğaça getirdim.
Sağ ol Dilek. Benimkileri Sedat abi bitirdi.
Ne yedik ki kardeşim?
O da katilden kaçıyor.
Ne? Katil mi?
Hmm.